Sayın Genel Başkanımızın talimatı ile Hakkari Vatanseverler Partisi teşkilat olarak hazırız. Allah'ın izniyle her şeyde başaracağız. Tabi el ele kol kola izniyle her şeyde başaracağız. Tabi el ele kol kola. Bütün ilçe başkanlar burada. Hakkari Kadın Kolları, Yüksekova Kadın Kolları, Hakkari Bölge Sorumlusu Yücel Bey, Yüksekova İlçe Başkanımız Şemsettin Bey, Hakkari Gençlik Kolları Kazım Toran Bey, Şemdinli İlçe Başkanı Şefik Üzer Bey, Derecik İlçe Başkanı Nihat Çelik Bey, Yüksekova Gençlik Kolları Başkanı Yusuf Yılmaz Bey, Derecik Kadın Gençlik Kolları Başkanı Kenan Akın Bey. Herkesten Allah razı olsun. Herkesten çok çok memnunuz. İnşallah her şeyde başaracağız. Allah'ın izniyle. Sizin diyeceğiniz bir şey var mı? Osman Özdemir, Genel Başkan Yardımcısı, ben Allah razı olsun. Sibel Başkanımız, Medya Genel Başkan Yardımcısı'dan Allah razı olsun. Bu partiye emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Hepsine de çok çok teşekkür ederiz.